Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Arkadaşım bir seyirci bir dakika bizi dinlemeyin.
Evet, bir çıkar mısınız?
Hayır hayır. Bir şey seyirci gülme hemen.
Gülme be, Mevlüt'teyiz yani. Biraz hakikaten anlamıyorum seyirciyi hocam.
Arkadaşım.
Şu an çok gergin.
Arkadaşım birinci dakikadan kendine hakaret ettirme.
Evet, gel biraz.
Bu televizyonda yayınlanacak.
Ha.
Anladın mı? O yüzden sana eskiden olduğu gibi şeyler söyleyemeyeceğim. Mesela geri zekalı diyemeyeceğim. Geri zekalı mısın arkadaşım diyeceğim.
Ha, o zaman...
Sen tamam manasında kafanı salla.
O zaman ben size neler diyebileceğim? Farkına vardıktan sonra diyemeyeceğim gibi diyemiyormuşum mu diyeceğim size?
Sen de bana bir şey diyemeyeceksin. Hayır, evet. Hayır ben, hayır ben sana salak demeyeceğim.
Demeye.
Salak mısın? Sen ne yapacaksın?
Öyle bir karşılık vereceğim ki.
Hayır, hayır.
E, inanılır gibi değil.
Hayır, sen hani bana kafanla evet salağım yaparsan kısmetin kapanır. Sen sus, susmak da kabullenmektedir. Yani sen anlamazsın, sıkıntı yok. Sen niye arkadan geliyorsun?
Öyle dediler. Yönetmen var içeride.
Ne dedi?
Oradan yürü yavrum dedi.
Niye? Ya senin düz bir işin yok mu?
Hoşlanıyor benden herhalde. Hayır, o, o...
Her zaman çıktığın yerden niye çıkmıyorsun?
Annemi mi çağırayım şimdi?
Ah.
<laughs> Size çok özür diliyorum. Gerçekçi olmak istedim sadece.
Arkadaşım pislik yapma.
Ben yapmadım ki, tıbbi bir olay bu. Ee,
Seyirci,
özür diliyorum.
siz de böyle pisliğe şey vermeyin.
Ney?
Meydan vermeyin.
Meydan.
Şey, düzgün dur.
Düz.
Çok önemli insanların karşısındasın. Seyircimiz var. Tamam. O yüzden hani böyle bir star gibi içinden böyle o enerjiyi patlat böyle gözüne, tamam mı?
Yavaş ayağın. E, Star'a demin söylemediğinizi bırakmadınız ben.
Hayır. Vatandaş salak seviyor. Ben ne yapayım?
E, ama sizi sahneye çıkaramayız ki.
Hayır.
Ne oldu ya? Sen neye gülüyorsun?
Bir de vatandaşın en çok hoşlandığı şey bu. Sen ne zaman bana girsen hoşuna gidiyor.
Hayır.
Ambulanstasın.
Ulan hep aynı şarkı çalınır mı? Allah, bir gün evde otur bir şey indir internetten be.
Evet, bin ambulansına.
İnsafsız.
Kestik. Ne yapıyorsun? Tabii kan çekiyor, sığırsın ya. Evet arkadaşım. Ambulansın kapısını açarsın hiddetli, üzgünsün.
Hiddetli ama üzgünüm.
Hayır, sen üzgünsün. Kapıyı açarsın hiddetli.
Minibüs hiddetli. Kapıyı açıyorum hiddetli.
E, evet, hiddetle açıyorsun kapıyı. Birden vuruyorsun, arada kalıyor.
Ya bir dakika ben açacağım ya.
Hayır, hayır. Ne yapıyorsun?
Hiddetle kapıyı açıyoruz beraber.
Hayır, hiddet insip değil ya. Senin için hiddet.
Beyha içim hiddet.
Evet, açıyorsun. Öyle bir kapatıyorsun ki tam aradan girmemişken sen arada kalıyorsun. Kendine kapatıyorsun kapıyı.
Kendine kapak edeni ilk defa görüyorum. Sizde alışkanlık herhalde.
Aç şunu. Konuşurken sen bu arada giderken sarhoşsun. İyice içmişsin. Anan yap.
Anan.
<laughs> Hayır lan.
Çok, <laughs> çok, abi size denk geldi.
Şey, arabaya yap.
Çok özür diliyorum çocuklar. Pardon.
Arabaya yap. Gerizekalı kime dedim.
Şu an mahalleli de papaz olduk.
Arabanın hani gazı verince anan anan der ya sana. Onun gibi.
Bence o babanızın arabası.
<laughs> Hayır.
Öyle bir arabaya denk gelmedim ben.
Çilleri çok tatlı.
İçeride halleşemediniz mi buraya geldiniz?
<laughs> Neyle halleşiyor?
Manyak mısınız? Niye çilimle... Çil...
Bu kadar basit kelimede insan boğulur mu ya?
Evet.
Çil çil. Ortostatik hiposinir desek bitti demek. Böyle titreyecek.
Çilin nerede?
Şimdi.
Tam olmamış Suzan, beğenmedim bunu ben.
Konuya gireceğiz mi hocam? Yoksa kamerayı kapayalım mı?
Ben nasıl gireyim ki konuya? Senin bu çirkinliğin, iğrençliğin. Ayakkabılara bak. Çoraba bak. Hadi bu neyse. Erkek... Senin niye ayakların pembe?
Benim ayaklarım pembe değil.
Ne pembe?
Ayakkabılarım pembe.
Oo.
Vay vay vay.
Dişi kapak.
Vay vay.
Allah'ım benim kısmetim ne zaman gelecek acaba? Nereden gelecek? Nasıl gelecek? Hayırlısı olsun.
Cik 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 cik.
Cik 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 cik.
Sana demiyorum.
Ay pardon, affedersiniz.
Benim cebim çaldı.
Hayır.
Efendim padişahım.
Arkadaşım bırak şunu, sok şunu cebine.
Onu da icat. Nasıl bir adamım lan ben?
Lan cik cik benim gerizekalı. Dur.
Biliyorum hocam.
<laughs> Hayır sen.
Biliyorum.
Bu ne sünnetçi çantası ya? Başka çantanız yok mu?
Bu senin özel çantan mı? Neler var içinde?
Evet, çantanı sağ eline tut, sol elinde gözüksün.
Evet.
Sonra hatırlat, sana sarılacağım arkada. Yapma şunu bak lütfen.
Bak burada ayrı, burada o.
Tamam anladık, tamam aklına bir şey geldi. Salaksın ama arada denk getiriyorsun. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Üç, iki, bir sırıtma bana. Nesin sen? Sekiz tane üniversite bitirmiş.
Ve evlere satıcılığa gidiyorum. Anlamam, bitirmişim ama anlamamışım bitirmişim.
Ya fark et... Ya fark etmez.
Bak.
Üniversite bitirmiş olmak demek illaki iyi bir şey yapıyor olmak demek de değil.
Evet, biliyorum. İnsan hep kendine çomak sokar mı ya?
Arkadaşım lütfen.
Hazır hocam.
Evet.
Git. Evet.
Git Barış'ın yanına. Gir içeri ve altı yüz elli yedi maaşlardan başla.
Başlayacağım bu altı yüz elli yedi maaşlardan.
Hayır hayır. Sen altı yüz elli yedisin.
Sen altı yüz elli yedisin, ben kaçım o zaman hesap?
Sen, sen altı yüz elli yedisin.
Sen altı yüz elli yedisin.
Hepiniz altı yüz elli yedisiniz.
Hepiniz altı yüz elli yedisiniz lan. Ben binim.
Hayır.
Havalı giriyorum içeri.
Olmaz ulan. bin diye bir şey yok.
Ki, bin diye bir şey yok.
altı yüz elli diye bir şey var. Hepiniz altı yüz ellisiniz.
altı yüz elli... Hepiniz altı yüz ellisiniz. Bin diye bir şey yok. Nereden çıkardınız ki bunu anlamadım ya. O kafandaki ne?
Sen de altı yüz ellisin.
Sen de altı yüz ellisin.
Göster yüzünde altı yüz elliyi.
Yüzünde bana altı yüz elli göster.
altı yüz elli yedi.
altı yüz elli yedi. Yedi daha koy ona.
Koy, yedi koy. Ben koyayım yedi.
Arkadaşım, sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun?
Hayır. Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum. Eyvallah.
Bas şeye, zortlat.
Ah!
Zıpla.
Zıplayayım mı düşeyim mi?
Hayır, düştün yataktan zıpla, zortlat. Aklını oynat yataktan, ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Bu nasıl yatak böyle?
Hayır, o da değil, yatağa yapma. Hareketi duvara yap. Evet, zortlat. Hayır. <laughs> Ulan zortlayan duvara yapsana. Duvardaki deliği bul, orayla konuşacaksın. Üç, iki, bir, buyurun.
O haldeyim yani.
Yatıyorsun, <laughs> evet.
Tamam.
Yatıyorsun.
Hazır hissediyorum kendimi.
Evet, zortlayınca duvara tırmanıyorsun, deliği buluyorsun ve konuşuyorsun. Üç, iki, bir, buyurun. Ne yapıyorsun sen?
Yönetmenim.
Ne oldu?
Zıplayıp deliği bulacaksın dediniz.
Arkadaşım o değil ya.
Aramızda en deli siz olduğunuz için.
Arkadaşım lütfen yapma şunu.
Doğru.
Öyle bir şey yap ki, evi gösterme. Öyle bir anlat ki seyirciye bak. Kafayı öne al, kafayı. Kafayı öne al. Go. Evet. Ayağı da öne doğru salla sağ ayağı. Boştaymış gibi. Evet. Şimdi bak, bütün dikkat ayakta ve kafanda. İşte tiyatro budur. Arkadaki ev hiç gözükmüyor. Lan ellemesenize şu evi. Eve dikkat çekme diyorum, kızın biri kurcalıyor altını.
Benim ev olduğu için kız eksik olmuyor. Kaçma!
Öne dikkati çekerek evi anlat. Bir çiftlik evi vardı Kaliforniya'da.
Benim Kaliforniya'da bir çiftlik evi var.
Senin değil.
Benim değildi o. Sonra üstüme yaptılar.
Kaliforniya'da bir çiftlik evi.
Kaliforniya'da bir çiftlik evi. Bu kadar kısa belgesel.
Dolaşarak. Dolaşarak.
Kaliforniya'da bir çiftlik evi vardı. Böyle dolaşmam mümkün değil ama yani.
Of, çok salaksın arkadaşım.
Bu çok saçma oluyor çünkü.
Git içeriye, seni Kaliforniyalı yapıp göndersinler. Gitmeden önce. Hayır hayır, oraya içeri değil. Şey içeriye, böyle Kaliforniyalı olur mu? Sene bin sekiz yüz yetmiş.
Evet.
Sana bin sekiz yüz yetmişi uygulasınlar, üstünde yollasınlar.
Bana uygulasınlar bin sekiz yüz.
Evet.
Tamam.
E, bu arada e, şey misafirleri davet et sahneye. Bizim kızı bir de misafir.
Hadi hep beraber sahneye gelin.
Hayır hayır. Hayır. Bizim kızı. De ki bizim kız gelsin.
Bizim kızımız mı var?
Evet.
Ne kadar iyi babasınız.
Yapma şunu lütfen.
Ben bir şey yaparım.
Bizim kızımızı çağır. Ez, ez, Ezgi'yi.
<laughs> Bence tam ilaç daha erimedi dil altında.
Ee, şeyde
Ondan olabilir. Çapak yapıyor.
ya bana girme ne olursun. Ezgi. Arkadaşım sen de ahıra geç. Yan tarafta ahır.
Burası mı orası mı?
Ay orası ahır. Yan taraf. Evin yan tarafı.
Öbür taraf.
Evet. Koş ahıra. Ahırda şey atlardan falan müsaade al yat.
Ha.
Ay.
Ay ay evet.
Ay. Arkadaşım. Ne yapıyorsun?
Gece yatmadan, gece yatmadan hep spor yaparım.
Ya saçmalama. Arkadaşım attan müsaade alsana. Ee!
Ya aynı şeyi söyleyip duruyor. Ben ne dediğini bilmiyorum ki onu. Tamam, attan izin alacak ki.
Ya işte sen oraya girince ay dediğine göre rahatsız oldu. Ben de atın...
Belki de hoşlandı.
Ya hayır.
Ay.
Ben de ben de sizdenim, ayağına yat. Ay.
Bak ben de sizdenim.
Allah seni kahretsin.
Ben de sizdenim.
Gerizekalı.
Yani ben de canlıyım.
Arkadaşım ne olur yapma.
Ya ben ne yaptım? Ne gülüyorsun lan?
Arkadaşım sen de at gibi at gibi gel oraya. At gibi gel ki şey...
Ya niçin ben insanım sahi?
Ya kendilerinden zannetsinler seni. At gibi gel oraya. Oy oy diye gel.
Oy oy oy.
Ar ayakların at gibi. Kalçayı yukarı kaldır. Evet. Bak şimdi kimse çakozlamıyor. Gir araya. Atın ayağı tam burnunun ucunda. Onu kaldır başka yere koy.
Ayağı.
Ayağı evet. Ya ne olur pislik yap. Atın ayağı.
Tamam bir şey demedim ki ben zaten.
Nalını görmüyor musun nalını?
Hayır, niye burada yatıyorum? Bahçede yatabilirim. Ahırda niye yatıyorum ben?
Sıcak olur. Atlar oraya şey yaptıkları için tezek. O sıcak olur.
Doğru, siz <laughs> anlarsınız. Allah Allah.
Evet hemen hemen oturun yerinize.
Hoş geldiniz abi. İsim ne?
Ali.
Ali, hoş geldiniz abicim. Kaç yaşındasınız?
yirmi altı.
Vallahi mı?
Evet Ali otur yerine. Otur yerine Ali. Ali yerine otur.
Yeri neresi bilmiyor çocuk. Ali çok haklı şu an. Çünkü daha yirmi altı yaşında.
Tamam. Ali oturuyor yerine. Müdürün senin. Hemen o sandalyeyi de Ali karşına al, kendi karşına. Sandalyeyi karşına al. Ali oturduğunu değil ötekine. Ha. Öyle karşına alırsan çocuk arkasını döner.
Nasıl alayım?
Karşına al ama arkası dönmesin.
Bu soru sana o kadar şeye mal olabilir ki. Yıllarca edindiğim tecrübe.
Buyurun.
Çok rahatsız ediyorum. Bu sizinle mutlaka görüşmem lazım.
Buyur. Dinliyorum.
Efendim? Aşağı inerseniz iki dakika.
Ali bağırsana. Senin ne işin var ulan camda, aklım çıktı de, kork.
Sen nasıl geldin buraya?
Ali öyle değil. Otur sen. Arkadaşım sen cama zıpla. O sana ses verdiğinde senin aklın çıksın. Havaya zıpla Ali. Çok kork ve kız. Üç, iki, bir buyurun.
Tebrik ediyorum. iki bin on dördün yayınlanamayan ilk seyircisi sensin. Tebrik ediyorum. Yo yo. Çal çal bedavadan internetten indirsin.
Ali. Ali.
Ali.
Efendim? Sen bunu genelde günlük hayatta bağlaç olarak mı kullanırsın?
Bence anaysa sizedir diye düşündüm. Çünkü yönetmen olur. Merhaba Sayın Prenses. Size dediğim gibi siz tamamen bize emanetsiniz.
Merhaba.
Korkacak hiçbir şey yok.
Ağlıyorsun Burcu.
Ha.
Hayallerinden bahset Tolga'ya.
Hayallerim nasıl, neler mesela?
Ya hayallerin vardı, hepsi yok oluyor.
Var ha, tamam.
Evet.
Ya ben mesela yani neden tanımadığım bir adamla evlenmek zorundayım? <laughs> Biraz daha ciddi bakar. Çok önemli bir şey anlatıyorum size. Ben...
Çene.
Onunla mı konuşayım?
Hayalinden bahset. Bir hayalinden bahsetsene Burcu.
Mesela ne bileyim, yani ben de böyle sevdiğim, aşık olduğum bir adamla evlenmek istiyorum. Onun çocuklarını doğurmak istiyorum. Tanımadığım, bilmediğim, sevmeyeceğim bir adama neden gideyim ya ben?
Mesela sevgilinle ne başına gelsin istiyorsun?
Böyle ne bileyim, böyle güzel şeyler yaşayalım istiyorum.
Bir şey söyle somut.
Böyle
Söyle ki yayınlayamayalım.
dağlarda, çayırlarda. <laughs> Öyle her şey güzel olsun istiyorum. Dağlarda, çayırlarda, plajlarda birlikte olalım.
Arkadaşım sen somut bir şey söyle kıza sevgilisiyle.
Gazoz. Soğuk mu?
Somut somut.
Ha somut. <laughs> Pardon. İçecek bir şey anladım ben. Uzun yol geldik ya. Bizim de öyle hayallerimiz vardı prenses.
Mesela.
Bazen hayaller gerçek olmuyor. Mesela ben Sherwood'da ilk erotik shop'u açacaktım. Kral kılçığın teki çıktı, açtırmadı. Yok işte efendim o aletleri yapmak için kaç ağaç keseceksin falan filan. Bir ton çevre mühendisleri yapar.
Lan ağaçtan erotik şop olur mu gerizekalı?
Ağaçtan olmuyor. Malzemeyi ağaçtan yontuyoruz.
Niye?
Öyle.
Ağaçtan olmaz o.
Organik. Adı üstünde.
Salak mısın? Ağaçtan olur mu?
Orta Çağ.
Ne oldu?
Pisliksiniz ikiniz de.
Yaratıcılık hep durduruyor bu memlekette.
Evet, hazır mısın?
Neye diye sormaya korkuyorum.
Çok güzel bir durum var. Yıl kaç? Öyle değil. Yıl kaç? <laughs> Sene kaç?
İşte yetmişlerin sonu ama sekseni daha görememişiz.
Olup olmayacağı da belli değil.
Hiç yani.
Evet. Mesela at kafadan bir şey. yetmiş sekiz nokta dört.
Nisan.
Bu zaman matematiksel yaklaştığını bilmiyordum.
Evet. Yıl yetmiş sekiz nokta dört. Söyle arkadaşım. Yıl yetmiş sekiz nokta dört.
Nisan.
Nisan değil. yetmiş sekiz nokta dört.
yetmiş sekiz nokta dört.
Allah Allah. yetmiş sekiz nokta on dört desem ne diyeceksiniz?
<laughs> yetmiş dokuz diyeceğiz o zaman. O Şubat.
Şubat. yetmiş dokuz Şubat.
Hızlıyız biz, bakmayın.
Allah'ın bak.
Ha ha. Az bipimiz vardı. Bipimiz derken
Evet.
<laughs> Bipimizden kesecek.
Sen kendi bipin kadar konuş.
televizyoncu olduğumuz. Jale bence benden hoşlanıyor oğlum. Gerçekten hoşlanıyor. Benim dans...
Nereden anladın sor.
Ya nereden anladın şu halini sen hoşlandığını?
Ee, şeyde yazmış, internette yazmış. Ki daha internet çıkmadı. Kız ne kadar ileri görüşlü.
Okulun şeyine yazmış, tuvaletinin duvarına de.
Evet, orada aklına gelmişim demek ki. Tuvalet.
Bizim çocuk kızlar tuvaletine mi giriyor sürekli?
Erkekler tuvaletine.
Ya sen niye karışıyorsun ki oralara?
Ama yine de çok tatlısın sen.
Evet. Evet arkadaşım söyle. De ki okul tuvaletinin duvarına yazmış, benim adımı yazmış, kalbini yapmış, ortasından da ip geçirmiş.
Evet, biz sürekli geri gidiyoruz. Okul tuvaletini duvara yazmış. Kalbini yapmış sonra. Mesai ayırmış, kalbini yapmış. Normalde yokmuş kalbi. Malzeme bulmuş, kalp yapmış kendisi.
Hayır ya, öyle değil. Tuvalette kalbini yapmış duvara.
Tuvalette kalbini yapmış. Artık duygularını sen düşün.
Arkadaşım,
Evet.
Ben kalp yaparım.
tuvaletin duvarına çıkarmış kalbin izini.
Artık nasıl tutamadıysa duvara kalbinin izini çıkarmış.
Oo, rezalet.
Ve okul kapalı o yüzden. Dört aydır.
Ben hiçbir şey yapmadım. Buraya siz getirdiniz.
Arkadaşım sen o, sen el hareketlerinle, kalça hareketlerinle olayı iğrençleştiriyorsun.
Neyse ki zaten burayı yasaklayacaklar. Evet. Çocuk bile güldü.
Kazım devreye gir.
Ya ne, ne biçim konuşuyorsun sana? Adam gibi soru soruyor. Apartman sizin mi değil mi kardeşim?
Ben adam gibi sorarken sen niye olayı çıkaracak tonda sordun ki?
Ne bileyim ben <laughs> direkt.
Adam ne güzel soru soruyor. İnsan olsana. Bitti artık. Tamam görüşürüz. Hiç yok öyle yanlış oldu. Şuraya bakacak.
Tamam gel öyle Kazım, sor tekrar aynı şekilde sor.
Ya ne arıza çıkartıyorsun? Adam gibi soruyor işte, apartman senin mi değil mi?
Abi çok özür dilerim, pardon abi, bilemedik abi, kusura bakma, bir daha sorar mısınız abi?
Affedersiniz, apartman sizin mi?
Ya sen konuşma, bu abi konuşsun. Buyur abi.
Affedersiniz, apartman sizin mi?
Değil abi.
Sen niye apartman sizin mi diye soruyorsun?
Vallahi niye öyle soruyor? Apartman değilmiş ya.
Bulaşıyor. Ahşabında var.
Ya arkadaşım Jale'nin J'sını sen söyle, L'sini bul, sorun şunu.
Bulaş. Aa, çok rahatsız ettik.
L.
Jale'nin apartmanı burası mı? Niye o yetmiş seksene geçilememiş anladım şimdi ben. Kafalar bölük hep.
Ha. Beşinci kat üç numara.
Ha. Bence buradan bağıralım, çıkmıyor. Çünkü yetmişler olduğu için beş kat da olsa daha asansör yok.
Arkadaşım beşinci kat üç numara dedi çocuk.
Zaten saçmalık oradan.
Niye?
E alttaki iki kat boş mu? Beşinci kat üç numara.
Sana ne? Sana ne?
Nasıl bana ne ya?
Dokuzuncu katta eksi iki numara da olur, sana ne?
Sizin Çorlu'da olur o. Burada olmaz öyle bir şey mümkün.
Bas şu zile. Öyle basma zile ya. Mahmut sen şey, Kazım sen bas, sen konuş. Bas bırak. O bastığında konuş, bıraktığında sus arkadaşım. Bas.
Jale.
Daha zil çalıyor ne jalesi.
Düşün.
Evet seyirci zili çaldır, uyumasana. Jale bak, bak şeye, megafona, camdan bakıyorsun. Orada şeye çaldığı zaman camdan bakılır. O zamanlarda şey yok daha, megafon.
Evet hocam, teşekkürler.
Peki bur- buradan basıp o niye camdan bakıyor? Yani biz kimle konuşuyoruz bu ara?
Ya sana ne?
Değil mi? Bana ne canım?
Hayır dön.
Ay bunda da mantık arıyorum ben.
Ben de gururlu bir genç... Mar neydi?
Mağrur ve gururlu.
Ha, mağrur ve gururlu bir gençtim yıllar önce. E
Ben onu çok iyi anlıyorum de.
ben onu çok iyi anlıyorum.
Ve bir tokat çakar Jale'ye.
Jale değil, ona tokat atmak istiyorum.
Abi niye?
Yani e, RTÜK'ten ceza yemek istemiyorsanız bir şey söylemeyeyim ama etti karizmamın içine burada. Yani adam adam şeyin caz parçasını şakır şakır söyledi. Söyle, tebrik ediyorum kardeşim seni. Vallahi.
Çok özür dilerim ama gece uyuyamazdım.
Evet. Seyirci abartma.
Yo, hak ettim. Kendi...
Estağfurullah.
Ol, olsun abi, sen üç kere yaptın, o bir kere.
Tamam.
Üçün biri o. Evet.